Hepinize merhaba, ben yedi D sınıfından Lalin Baykurt. Bugün sizlere Stefan'ın yazmış olduğu Bilinmeyen Bir Kadının Mektubu isimli kitabı açıklayacağım. Ee, ben bu kitabı anlatmaya daha doğrusu ben bu kitabı anlatmaya genel tanıtımıyla başlayacağım. Ee, genel tanıtım ben birazcık kısa ve öz, e, yarattım kafamda. Bunun sebebi de birazcık sizi merakta bırakmak istiyorum. Çünkü gerçekten kitap çok merak edilebilecek bir kitap olduğu için genel tanıtımı birazcık kısa ve öz yaptım. E, kırk birinci yaş gününde kimden geldiği belli olmayan bir mektup alıyor yazarımız ve bu mektup beni hiç tanımamış olan sana diye başlıyor. Bu mektup ile tek taraflı yaşadığı aşk yirmi sayfaya sığdıran uçurumun eşiğindeki bir kadın ve, e, yıllarca onun yüreğinde kopan fırtınalardan haberi olmayan bir adamın öyküsünü okuyoruz. Diyerekten, e, hemen sizi şöyle çok meraklandırmak da istemiyorum. Hemen karakterler ve yer ve mekandan bahsedip hemen konuya geçiyorum. Kitabımızda üç tane karakter bulunmakta. Birincisi bilinmeyen kadın. Bu kadının kim olduğunu bilmiyoruz. Adını, yaşını, boyunu, kilosunu hiçbir şekilde bilmiyoruz. Kadın hakkında bildiğimiz tek şey, e, karakter olan yazara olan bağımlılık derecesine gelmiş olan aşkını biliyoruz. İkinci ana karakterimiz ise yazar. Yazar da bilinmeyen kadının aşık olduğu kişi. Üçüncü ana karakterimiz ise John. John birazcık böyle daha çok ilk sayfalarda ön planda oluyor ama ondan sonra hayalet görünümlü bir şekilde arada bir geliyor, arada bir gidiyor. Karakterlerimiz bu şekilde. Şimdi size birazcık yer ve mekandan bahsetmek istiyorum. Kadın mektubu ölü çocuğunun yanında yazıyor. Yazarımız mektubu, e, evindeki koltukta okuyor. Yani burada tam net bir bilgi bilemediğim için en azından çıkarmak için size bu şekilde bir şey. Benim, ben bu şekilde anladım ve bu şekilde söyledim. Mektuptaki olay ise bir apartmanda iki daire arasında geçiyor. Yani yazar ve bilinmeyen kadının daireleri arasında geçiyor bu olay. Ee, bu şekilde yer ve mekan ve karakterlerimiz. Şimdi ise size kısaca, e, konuyu anlatacağım. Konuya geçmeden size şu şekilde kitabı özetlemek istedim ve dediklerimi yapmanızı istiyorum. Ben şu an söyleyecek, şu an itibaren gözlerinizi kapatmanızı ve dediklerimi göz önünüze getirmenizi istiyorum. Bu kitapta hiçbir cümle boş değil. Ve bu kitapta bir kadın var. Aşık, kör ve asla umudunu yitirmeyen bir kadın var. Ve de bir adam var ve bu adam yakışıklı, zengin, yardımsever bir adam. Ama bir yandan da asla kimseyi hatırlamayan ve kimseyi umursamayan bir adam. Bu hikayede umutsuzluk ve üzüntü yakamızı asla bırakmıyor. Umutsuzluk ve üzüntü her cümlemizde, her hikayenin sonunda var. Ee, bu mektup beni sana, beni hiç tanımamış olan sana diye başlıyor ve bu şekilde maceraya başlıyoruz. Kitap beni çok duygulandıran bir kitaptı açıkçası ve kitabı okurken o duygu yoğunluğunu hissediyordunuz. Kadının adama olan aşkı ve çocuğunu kaybettiğindeki hüznü, Küçükkenki merakı, onun kiminle beraber olduğundaki merak gerçekten hissedebiliyordunuz. Ee, bir aşk kitabı gerçekten de bu kadar güzel yazılamazdı. Çok, e, gerçekten de çok beğendiğim bir aşk kitabı oldu. E, sizi meraklandırmadan hemen konuya geçmek istiyorum ben. E, kitabın içinde aslında bize bir mektup okutturuyorlar ve bir yazarımız var. Bu yazar seneler önce bir apartmana taşınıyor ve, e, apartmanda bir tane küçük kız çocuğu ona aşık oluyor ve kız çocuğuyla aralarında on ya da yirmi yaş var, tam hatırlayamıyorum. Seneler sonra kız çocuğu onu asla unutmuyor. Böyle çok güzel, çok büyük bir kıza dönüşüyor ve bir adet bir tane çocuğu oluyor. Ee, kadın adamın yaş gününde ona bir mektup yazmaya karar veriyor ve mektubu yazarken çocuğu vefat etmiş. Yanında dört tane mum ile dört tane mum arasında ölmüş, gözleri kapalı bir şekilde oluyor ve bu maceramız bu şekilde başlıyor. Kadın daha sonra adını asla vermeden her olayı, her şeyi, her duygusunu yazarın önüne sererek bir mektup yazıyor yazara. Ve, e, bu arada yazar dediğimiz kişi karakter olan yazar. E, sonra yazar ile biz de mektup okuyoruz. Bu arada yani yazarla birlikte biz de mektup okuyoruz. Daha sonra, e, artık kızın böyle aşk demeyeyim de bağımlılık derecesine gelmiş olan bir aşkını okuyoruz bu, e, şeyde. Mesela size şöyle bir örnek vereyim. Neden böyle bir şey diyorsun? Hani nereden anladın? Ben bu bağımlılık derecesine gelmiş aşkını şu şekilde anladım. Kız, e, adam bir gün eve kadın ile geliyor ve kadın ile gelmesi sonucunda kız meraklanıyor. Yani içeride ne yapıyor, ne yap-, ne ediyor, kimin, neden geldi bu kadın bu eve diye düşünerek hayaller kuruyor. Kuzenidir, osudur, busudur diyerekten annesinin yatmasını veya uyumasını bekliyor. Yani bir yere gitmesini, uyumasını falan bekliyor ki yere yatıp adamın camını izleyebilsin. İçeride ne yaptığını, ne ettiğini, kadınla ne yaptığını görebilmek için, e, annesinin yatmasını ve uyumasını bekliyor. Yani artık adamı görmeden bir dakika bile geçiremeyen kızın bağımlı bir aşkı olduğunu öğreniyoruz. Bence kitapta duygu oranı çok yüksekti ve, e, Stefan Zweig'in yazımı çok güzeldi. Çeviride bana göre hiçbir şekilde bir hata yoktu ve Stefan, Stefan Zweig'in yazımı çok akıcıydı yani. Kitap hemen bitebiliyordu. Zaten kitap çok uzun ve çok uzun bir kitap değil, kısa bir kitaptı. Ee, şimdi kitabı okumanızı öneriyorum. Kitap gerçekten çok güzel bir kitap ve eminim ki okuduğunuz zaman duygulanacağınız bir kitap. Yazım şekli, Stefan'ın bir kadın olup bir adama bunu yazışı çok duygulandırıcı bir, e, yazım şekli. Çok başarılı da bir kitap. Yazımı çok başarılı. E, okumanızı tavsiye ediyorum.
Ee, umarım okuyup beğenirsiniz. Benim e, sunumum bu şekildeydi. Umarım biraz kağıda bakmış olabilirim çünkü yanlış bir cümle veya yanlış bir anlatım kullanmadan yapmak istediğim için baktım. Umarım siz de Bilinmeyen Bir Kadının Mektubu isimli kitabı beğenirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.